Siz de dikkat ettiniz mi? İnsanlar hep bir ispat çabası içerisinde. Hep bir şeyleri ispat etmek istiyorlar. Yeni kıyafetini ispat etmek istiyor, arabasını ispat etmek istiyor. Yani hep bir ispat çabalıyor, çabalıyor. Yani ben bu dünyada varım. Bilinçaltı öyle komut veriyor. Evet, biliyoruz sen varsın. Kendini paralamana gerek yok. Bu ispat çabası insanın elinde değildir. Bu yaratılış olarak vardır insanda. Yaratılışında vardır ama bunu doğruya çevirmek insanın elindedir. Bir, bu şekilde göstererek, gösterme çabasına girerek ki bunlar aciz diyoruz biz bunlara. Bu şekilde ispat edebilir insan kendini. İki, ilmiyle ispat edebilir. Yani ilim olarak insanlara faydalı olarak ön plana da çıkabilirsin. Bu doğru olanı ki çirkin olanı da diğeri kendini gösteriş olarak ispat etme çabası.